Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve keyfe ted'u ile dünya zaruretu men levlahu lem tuhracid dünya minel ademi. Lem tahrucud dünya minel adem. Diğeri de var. Mevlaya salli ve sellim daimen ebeda ala habibike hayril halqi kullihimi. Ve keyfe nasıl ted'u çağırır. <coughs> Ve keyfe nasıl ted'u çağırır ile dünya, dünyaya çağırır. Kim? Zaruretü men, ol bir kimsenin zarureti ki levlahu, şayet o olmasaydı, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olmasaydı lem tahrucud dünya, dünya çıkarılmayacak idi. Minel ademi, yokluktan varlık sahasına dünya çıkarılmayacak idi. Eğer kainatın efendisi sallallahu aleyhi ve sellem olmasaydı dünya yaratılmayacaktı biliyorsunuz. Levlake levlake lema halaktul eflak. Hadis-i kutsi olarak geçer ya, eğer Habibim olmasaydı ben bu kainatı yaratmazdım buyuruyor yani orada geçiyor. Dünya <clears throat> onun hürmetine yaratılmıştır. Diyor ki burada ve keyfe nasıl ted'u çağırır? Kim nereye? Dünyaya. Kim? Zaruretü men. O bir peygamberin durumu, zarureti ki levlahu, şayet o olmasaydı dünya varlık alemine gelmeyecekti. Kendisi dünya, bakın kendisinin hürmetine dünya yaratılan bir zat hiç dünyaya insanları çağırır mı? Nereye çağırır o? Ahirete çağırır. Ud'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izatil haseneti. Mevla böyle buyuruyor. Rabbinin yoluna hikmetle ve güzel vaazla birlikte insanları çağır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin insanları dünyaya davet etmesi düşünülemez. Ancak olsa olsa nereye davet edebilir? Ahirete davet edebilir. Başka bir yere davet edemez. Ve keyfe nasıl ted'u çağırır ile dünya, dünyaya çağırır. Kim? Zaruretümen, ol bir kimsenin zarureti ki levlahu, şayet o olmasaydı, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olmasaydı lem tahrucud dünya, dünya çıkmayacak idi. Minel ademi, yokluktan varlık sahasına çıkmayacak idi. Kâlel mahalliyyü, Celaleddin Mahalli diyor ki tuhraç kelimesi ala bina'il mef'uli, meçhul olarak burada okunmuştur. Benim elimdeki başka nuskalarda malum fiil olarak geçiyor. Lem tahrucud dünya diye geçiyor. Burada lem tuhraç diyor. Ve fihi burada vardır nüktetün latifetün, ince bir nükte vardır. La takfa, gizli kalmaz. Kime arkadaşlar? Ehil olan insanlara gizli kalmayacak. Burada latifeler vardır diyor. Burada meçhul okunmasında. Ve dünya, dünya zaten dünya kelimesinin kendisi dünya nedir?
Te'nithul edna, edna kelimesinin müennesidir. Te'nithul edna, edna kelimesinin müennesidir. Edna ne demek arkadaşlar? Bimanel akrabi ileyna, bize yakın olan demektir. Bin nisbeti ilel uhra, ahirete nispet ile bize yakın olana dünya deniyor. Dünya bize yakındır, biz içerisindeyiz. Ahiret ise şu an için bize uzaktır. Ahiret bize yakındır ama ne zaman başlıyor? Öldükten sonra başlıyor. Şu an neredeyiz biz? Dünyanın içerisindeyiz. Ahirette ne zaman olacağız? Öldüğümüz vakitte ahirette olacağız. Dolayısıyla dünya deni, yani denadan geliyor. Deniden değil de buraya göre, onu da söyleyecek birazdan. <clears throat> Yakın manasında olan edna kökünün müennesidir diyor. Bir manal akrab yakın manasındadır. Akrab ileyna bin nisbeti ilel uhra. Ahirete nispetle yakın olduğu için böyle söylenmiştir diyor. Ve kîle denilmiştir ki müştakkatun mined denaeti vel hisseti. Denaetten, küçüklük, aşağılık manasından türetildiği de söyleniyor dünya kelimesinin. Hisset, hafiflik, değersizlik, aşağılık manasından da türetilmiştir ki bu durumda dünya ne demektir? Alçak, değersiz, kalitesiz şey demektir. Ve lehu, bunun için vardır bir makami taaccubi, taaccüp makamı ile beraber vardır. Gayetül münasebeti, son derece güzel bir münasebeti, uygun bir münasebeti vardır diyor. Ve hiye fil asli, asıl da bu nedir? Sıfatul hayati, hayat kelimesinin sıfatıdır. Evi dar veya evin neyi olur? Sıfatı olur. Yani bu şu değerli ve değersiz meselesini kullanırsanız, bu manaya denaat kelimesini kullanırsanız o zaman evin ya da yaşamın neyi olabilir? Sıfatı olabilir. Güzel ev ya da düşük kalitesiz ev gibi, değersiz hayat gibi. Vakat tüstamelu bimana, şu bakın, vakat tüstamelu bazında kullanılır bimana a'radiha el kasideti. Kasit yani bereketsiz böyle garazlar, maksatlar manasında da kullanılabilir diyor dünya kelimesi. Ve agraduha el fasidetu, bunun fasit olan maksatları nelerdir? Minel cahi vel mali, mal ve makamdır. Dünyanın kasit, değersiz olan şeyleri nelermiş? Meta, makam, mevki ve işte maddiyattır. Bunlar kasittir, sonu kesiktir. Niye? Çünkü ahirete faydası olmaz. Allah yolunda kullanmadıktan sonra bunların ahirete herhangi bir faydası olmayacaktır. Karun kadar zengin olsan Allah yolunda tasadduk etmedikten sonra o paranın sana ahirette hiçbir menfaati olmayacaktır. Mesele zenginlik değil, mesele Allah'ın sana verdiği imkanı Allah yolunda kullanmaktır.
Ve ma yetba'uhuma, bir de mal ve makama tabi olan şeyler. Mimma, o şeylerdendir ki yecurru ilel vebali fil meali. Yecurru götürür, ilel vebali, vebale götürüyor, fil meali, maalde yani ahirette vebale götürecek olan şeylerdir. Ahirette bunlar ne yapar insanı? Vebale götürür. Senin var diyelim ki 1000 TL'n, 1000 liranın hesabını vereceksin. Öteki adamın var 1 milyon TL'si. Ne yapacak? O da 1 milyon TL'nin hesabını verecek. Kimki daha kolay? Seninki daha kolay değil mi? 1 TL'nin hesabını verirsin. Ama öteki adam 1 milyon TL'nin hesabını nasıl verecek? Bir sürü terleyecek yani. Ve bihâzel itibarı, bu itibarla da tekûnü dünya, dünya oluyor. Mezmûmeten, zemmedilmiş bir yerdir dünya. Deniyeten alçaktır. Dünya alçak ve değeri olmayan, Allah katında da, peygamberler katında da, Allah dostları katında da zemmedilen çirkin, kötü bir yerdir. Ve bihâzel itibari, bu itibar ile, yani bu ahirette vebali olması itibarıyla bakıldığı zaman da tekûnü dünya, dünya oluyor, mezmûmeten zemmedilmiş, deniyeten alçak bir yer oluyor. Ve emmâ izâ surifet fî mirzatil mevla, fî marzatil mevla, estağfurullah, Mevla'nın fi marzatil mevla, Mevla'nın rızasına harcandığı vakitte ömür var ya, tekûnü müstahseneten merdiyeten, bu durumda da güzel ve razı olunmuş oluyor. Yani aslında dünya beş para etmez. Kim için? Gavurlar için. Sen bir Müslüman olarak dünyayı eğer Allah'ın rızasını kazanmak için kullandıysan, Allah'ın sana verdiği ömrü ve imkanları Allah'ı razı etmek için, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i razı etmek için kullandıysan, senin için dünya var ya paha biçilmez derecede değerlidir. Anlaşıldı mı? Ve amma izâ surifet, harcandığı zamanda fi merdatil mevla, Mevla'nın razı olduğu yerlerde dünyadaki yaşam harcandığı vakitte ömrümüz, maddi manevi bütün imkanlarımız Allah'ı razı etmek için Celle Celaluhu, Efendimiz'i razı etmek için harcandığı vakitte ise tekûnü dünya olur, müstahseneten güzel olur ve merdiyeten razı olunmuş olur. Kema verede, nitekim şurada şiirde geldiği gibi diyor. Bakalım neymiş, hadis-i şerif mi almış? Evet, hadis-i şerifte geldiği gibi Ni'mel malus salihu lirraculis salihu buyurmuştur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ahmet bin Hanbel Müsned'inde naklediyor. Ne buyuruyor bakın? Ni'mel malu es-salihu lirraculis salihi. Salih bir adam için mal ne salih, ne güzel bir şeydir. Yani Ebu Cehil gibisinin elinde olursa tabii ki kötü oluyor. Ama Ebu Bekir gibisinin elinde olursa ne oluyor? Ali ala oluyor değil mi? Mükemmel oluyor. Çünkü Allah yolunda harcıyor. Salih bir adam için salih bir mal ne güzeldir buyurmuş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla yani zenginliği istememek doğru değildir. Hayırlısını iste. Allah sana zenginlik verirse onu da Allah yolunda harca. O zaman ne olur? Daha çok makbule geçer, daha çok sevap almış olursun. Tamam mı?
Ve ma'a hâzâ, bununla beraber terküha, dünyayı terk etmek, bu dünya malını terk etmek afdalu indel ekabiril kümmeli, büyükler katında çok daha faziletlidir. Yani Allah dostları katında. Sıradan senin benim gibi insanlar değil de Allah dostları katında bakın bu kadar hakkında hadis-i şerif dahi olmuş olsa dünya malını terk etmek onlar nezdinde daha büyüktür, daha faziletlidir. Bize göre demiyor ha. Allah dostlarına göre diyor. İşi büyüklere göre konuşuyor. Bize göre, sana göre, bana göre konuşmuyor. Ha. Sakın ha, yanlış anlamayın. Size göre de konuşmuyor, bana göre de konuşmuyor. Bizden daha üst makamda olan Allah dostlarına göre konuşuyor. Ve ma'a hâzâ, bununla beraber terküha, dünya malını terk etmek efdalu, daha üstündür. Kim katında? İndel ekabiri, büyükler katında, el kümmeli, kamil manadaki büyükler katında bunları terk etmek daha evladır, daha güzeldir buyuruyor. Ve lidâ gîle, bundan dolayı şöyle denilmiştir. Kâle İsa aleyhisselam. İsa aleyhisselam şöyle diyor. Böyle bir söz naklediyorlar. Ya talibut dünya. Ya talibet dünya, o zaman ayıralım burayı. Ey dünyayı talep eden kişi. Litebirra, litebirra, iyilik yapmak için. Bak dünyayı niye talep ediyormuş? Litebirra, iyilik yapmak için dünyayı talep eden kişi. Terküket dünya eberru. Seni dünyayı terk etmen daha iyidir senin için diyor. Ey dünyayı talep eden ne demek? Yani ey dünyalık malı talep eden, iyilik yapmak için dünyalık malı talep eden kişi, senin dünyayı terk etmen iyiliklerin en iyisidir. İyiliklerin neyi? En güzeli senin dünyayı terk etmendir demiştir İsa Aleyhisselam diyor. Bunu nerede almış? Kaynak vermiş mi buna?
%3 ve İhya-i Ulum Dünya İnzar.
Elbani'de almış. Yok. 2 numara. Vanzur akbar İsa Aleyhisselam ve ala Nebina Aleyhisselam fi tarihi Dimeşk. İbn Asakir'in Dimeşk Tarihi isimli kitabında bu konuyu incelemiş diyor. Orada anlatıyor. İmam-ı Suyuti Dürrül Mensur kitabında bu konuda nakilde yapmış diyor. İsa Aleyhisselam, Meryem oğlu İsa innema tatlubu dünya litebirra feterküha eberru şeklinde almış orada yalnız. Sen dünyayı iyilik yapmak için talep ediyorsun ya, asıl iyilik dünyayı terk etmendir buyurmuştur. Bu da dediğimiz gibi büyük insanların yapacağı işlerdir. Senin benim gibi insanların yapacağı işler değildir. Ve kâle sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Lev enne raculen fi hicrihi, bir adam evinde olsa, odasında olsa, derahimu, dirhemler, yukassimuha, onu taksim etse, bir adamın evi altınla dolu olsa, gelen herkese taksim etse, verse, tamam mı? Dün konuştuk galiba ya, her gelene 40 bin lira veriyorsun, zengin edecek kadar para veriyorsun. Her geleni zengin ediyorsun ve kimseyi boş çevirmiyorsun. Bu şekilde bir adamın odasında altın olsa, dirhemler olsa diyor ve onları taksim etse ve ahara diğeri ise yedkurullâhe, diğeri ise devamlı Allah'ı zikreden bir insan olmuş olsa hangisi daha hayırlı olur? Kâne zâkiru lillahi eftale. Allah katında Allah'ı devamlı zikreden kimse, devamlı mal tasadduk eden kimseden daha diyor faziletli olur, geçiyor. Burada bakın. Açıkça söylüyor. Kaynak olarak İmam-ı Tabarani'den almıştır diyor. Hadis-i şerif olarak nakletmiş.
Ravahu Teberaniyyü. Sümme innet dünya vel ahirete, dünya ve ahiret ala veçil kemali, kemal yolu üzerine ikisi var ya la yectemi'ani, bir kişide ikisi toplanmaz. Hem dünya hem de ahiret kamil manada ikisi bir kişide toplanmaz. Ancak Süleyman Aleyhisselam gibi, Davut Aleyhisselam gibi istisna insanlara hastır bu. Tamam mı? İkisi bir kişide toplanmaz. La yectemi'ani ala veçil kemali la yectemi'an. Tam kamil bir şekilde iki kişide ne yapmaz? Toplanmaz. Velida bundan dolayı gıyle şöyle denilmiştir. İnnehuma bu ikisi zarratani. Dünya ile ahiret tek kelimeyle yalın ifade edelim. İki tane kuma gibidir. Adamın iki tane hanımı var. İkisi de ne yapmaz? Birbirini sevmez. Geçinmezler. O bizim örfümüzde böyle. Aslında Araplarda böyle bir şey yok da genelde bizde var bu. Ve lizâ kîle, bundan dolayı da innehuma şöyle denilmiştir dünya ve ahiret için innehuma bu ikisi nedir? Zarratani, ikisi iki kuma gibidirler. Ev ya da mislu keffeteyil mizani, terazinin iki yanı gibidir. Biri aşağıda biri yukarıda olur. İkisi dengede olmaz diyor yani. Mutlaka. Biri aşağıda biri yukarıda olur. İkisi şu şekilde müsavi olarak dengede olmaz diyor. Bunu dengeleyebilmek gerçekten erkek işidir. Adam işidir yani. Kâle aleyhisselam, Efendimiz şöyle buyurmuştur. Men ahabbe dünyahu azarra bi ahiretihi. Kim dünyasını severse ahiretine zarar vermiştir. Dikkat edin bakın hadis-i şerifte ne buyuruyor Efendimiz? Men ahabbe dünyahu, kim dünyasını severse azarra bi ahiretihi, ahiretine zarar vermiştir. Ve men ahabbe ahiretehu, kim de ahiretini severse azarra bi dünyahu, dünyasına zarar vermiştir buyuruyor. Feâthirû mâ yebqâ alâ mâ yefnâ. Feâthirû tercih edin, yani seçin. Ma yebka, baki kalacak olanı seçin. Ala ma yefna, yok olacak olan üzerine baki kalacak olanı seçin. Yani ahireti sevmeyi seçin diyor ha, dünyayı değil. Bizi burada uyarmış oluyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ahmet bin Hanbel Müsned'inde nakletmiştir bu hadisi şerifi. Vel mana, o zaman beytin manası şu oluyor. Keyfe ted'u ilel meyli ile dünya eddeniyeti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsetmişti ya. Keyfe nasıl ted'u, Allah Resulü çağırsın ilel meyli, meyletmeye, ile dünya eddeniyeti. Alçak olan dünyaya meyletmeye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl çağırsın ki? Ve a'raduha el faniyetü er-radiyetü. Onun maksatları alçaktır ve yok olucudur, değersizdirler. Ez-zaruretül ihtiyariyetü. İhtiyarı neyi vardır bunun? Zaruri, seçenekleri nedir? Zaruridir. Bundan dolayı diyor böyle bir şeye peygamberin davet etmesi mümkün değildir. Peygamber seni nereye davet eder? Ahirete davet eder. Ukbaya, ahirete, Allah'a yöneltir seni diyor. Dünyaya değil.
Ev yahut da el fakru vel hacetül ihtiyariyetü, ya zaruri bir ihtiyari bir seçenek vardır veyahut da ihtiyari bir hacet vardır, fakirlik vardır diyor. Kim için? Limen o kimse ki levlahu, şayet levla vücuduhu, eğer onun varlığı olmasa idi ve fazluhu ve üstünlüğü olmasa idi ve fazluhu ve cuduhu, onun üstünlüğü ve cömertliği ve varlığı olmasaydı var ya, lem tazhar et dünya, dünya açığa çıkmayacak idi, minel ademi, yokluktan, ilel vücudi, varlık alemine dünya çıkmayacak idi. Eğer Efendimizin zatı pak olmasa idi, tamam mı? Efendimizin o mübarek zatı, o mübarek bereketi olmasa idi, Allah-u Teala Hazretleri dünyayı ne yapmayacaktı? Yaratmayacaktı diyor. Ve la vücide fil alemi, alemde bulunmayacak idi. Gayrul mucidi, mucidun, yaratıcıdan başka bir şey de bulunmayacaktı diyor. Sadece Mevlamız olacaktı. Başka hiçbir şey olmayacaktı ama Efendimiz'i sevdiğinden dolayı onu yarattı. Onun hürmetine de bütün kainatı, seni, beni, cenneti, cehennemi, her şeyi yarattı. Böylece her şey onunla var olmuş oldu. Ve fihi, burada vardır, laihatun, ne vardır arkadaşlar? Bir işaret, ila ennet dünya, dünya nedir? Tabiatun lehu, dünya Efendimiz'e tabi olucudur. Ve la hulikat, dünya yaratılmamıştır, illa lehu, Efendimiz için yaratılmıştır. Ve li etba'ihi, ve bir de ona tabi olan Müslümanlar için yaratılmıştır. Fekeyfe yekûnûne, o zaman bunlar nasıl olurlar? Tabi'ine leha. Ya dünya bunlara tabiyken bizim Müslümanlar nasıl dünyaya tabi olur? Fekeyfe nasıl yekûnûne, Müslümanlar olurlar? Tabi'ine leha, dünyaya tabi olucudurlar. Halbuki dünyayı Allah Efendimizin hürmetine yarattı. Efendimizin ve bütün Müslümanların hürmetine yaratmıştır diyor. Müslümanlar tabi olucu olamazlar. Dünya Müslümanlara tabi olsun, Müslümanlar dünyaya tabi olmasın. Sakın ha malın, mülkün, dünyanın peşinden koşmayın diyor. Veyahut da mağlubine lihevaha, bunlar nasıl olur da heva ve hevesine yenilmiş olurlar diyor. Olmaması lazım. Aklı başında bir Müslümanın dünyaya değer vermesi mümkün değildir. Zerre miktarı dünyaya değer veren kimse, kimse rezil oluyor. Allah muhafaza. Zerre miktarı. Dünya ve içindeki hiçbir şeyin Allah katında zerre miktarı değeri yoktur. Az ha. Et dünya mel'unetun ve mel'unun ma fiha. Dünya lanetlenmiştir Allah katında ve içindeki her şey de lanetlenmiştir. İlla zikrallah ve ma valaha. Ancak Allah'ın zikri ve zikirden doğan işte şu okuduğumuz dersler, bunlar müstesnadır. Onun haricinde dünya ve içinde ne varsa her şey lanetlenmiştir. Kendimize gelelim, dünyanın peşinde koşmayalım. Dünyanın peşinde koşan bir insan gösterin ki yakalamış olsun. Asla yakalayamaz, mümkün değildir. Ama sen dünyadan yüz çevirdiğin vakitte, dünyadan yüz çeviriyorsun ya, Allah da seni dünyayı sana hadim ediyor, hizmetçi ediyor. Arkandan dünyayı koşturuyor senin.
Bir şey var, ara sıra paylaşıyorlar. WhatsApp'ta görüyorum. Durumda falan paylaşıyorlar. Adam önüne bir tane, bazen affedersiniz eşeklere de yapıyorlar onu. Yemi koyuyorlar ya önüne, eşek gitsin diye, gitmediği vakitte. İnsanın önüne bir tane sopayla beraber çekmişler böyle bir şey, altın, kese altın. Onu yakalamak için elini uzatıyor. Elini uzattıkça o uzaklaşıyor. O koşuyor, o koşuyor, o koşuyor, o koşuyor. Yani kendi kendimizi perişan ediyoruz. Bırak, kendiliğinden aşağı düşecek. Sen dünyadan yüz çevirdiğin vakitte Allah dünyayı senin ayağına gönderiyor. Kadın da öyledir bak, hep söylüyorum size. Siz kadınlardan yüz çevirirseniz Allah kadınları size gönderiyor ayaklarınıza. Ama siz kadınların peşinde koşarsanız onları yakalayamıyorsunuz. Aynı dünya ile kadın bu konuda birbirine benzerdir. Tamam mı? Dünyadan ve kadından uzak durduğunuz sürece Allah ikisini de sizin ayağınıza gönderiyor. Ama siz onların peşinde koşarsanız ikisine de muvaffak olamıyorsunuz. Dünya böyle çok cimridir. Kadın da öyledir. Azıcık ucundan kendisini gösterir. Ondan sonra peşinden koştur. Eğer aklın yoksa peşinden koşarsın. Ama aklın varsa peşinden koşmazsın. O senin peşinden koşar.
Kimseye de yar olmaz.
Evet. Dünya kimseye kalmadı. Kalsaydı Firavun'a kalırdı, Nemrud'a kalırdı, değil mi? Kimseye kalmadı. Ne güzellere kaldı, ne zenginlere kaldı. Kimseye kalmadı yani. Bel bilakis himmetühüm, o Müslümanların himmetleri el aliyetü, yüce olan himmetleri var ya, himmetleri yüce ve nehmetühüm el galiyetü, onların hevesleri de aşırıdır. Bu ise nedir? Ademül iltifati ilen ni'ami el bakiyeti. Maalesef dünyalık olan insanların hevesleri aşırı ya, iltifatları yoktur. Nereye? Ademül iltifatı, bunların iltifatı yoktur. İlen ni'amil bakiyeti, baki olan ebedi nimetlere neyi yoktur? Bunların iltifatı yoktur. Değer vermezler. Ahirete göre hareket etmezler. Fazlan şöyle dursun. Anil lezzatil faniyeti. Fani lezzetler şöyle dursun yani. Uhrevi lezzetlere değer vermezler. Ve lida bundan dolayı kîle şöyle denilmiştir. Et-dünya haramun ala ehlil ahireti. Dünya ahiret ehline haramdır. Ahireti gözeten, Allah'ın rızasını gözeten kimselere dünya haramdır. Onun için dünyadan bir şey beklemezler. Ve evet, vel ahiretu, ahiret de haramun haramdır. Ala ehli dünya. Dünya ehli üzerine de ahiret haramdır. Gördünüz mü? Dünya ehline ahiret haramdır. Ahiret ehline de dünya haramdır. Ve huma, bu ikisi haramani ala ehlillahi. Ehlullah'a da ikisi haramdır. Ne ahiret ne de dünya. Sırf ne? Allah rızası. Başka bir şey yok. Ve fil beyti, bu beytte vardır. İşaretün, işaret ila ma verede fil hadisi. Hadisi şöyle geçmişti. Lemma iktarafa Ademu el hatiyete. Şu hadis-i şerife işaret ediyor burada yani. Adem Aleyhisselam ne zaman ki günah işleyince, o ağaçtan yiyince, elma ağacından yasak olan, lemma ne zaman ki iktarafe Ademu, Adem Aleyhisselam işleyince, el hadiyete, hatayı, günah işleyince ve kâne kad ra'a ala kavaimil arşi, arşın direkleri üzerinde görmüş idi Adem Aleyhisselam. Mektuben yazılmış La ilahe illallah Muhammedun Resulullah yazısını görmüştü. Cebrail Aleyhisselam ona cenneti gezdirirken o direklerin üzerinde bu yazıyı görmüştü. Günah işledi, sağa sola koşturuyor, koşturuyor değil mi? Çözüm bulamadı. Elma yediği vakitte biliyorsunuz üzerindeki cennet elbiseleri döküldü. Çıplak kaldı. İncir yapraklarından aldı iki tane, önünü arkasını, avret yerlerini kapattı. Koşuyor. Allah dedi ki ey Adem, nereye koşuyorsun? Benim olmadığım bir yer var mı? Ya Rabbi ben dedi utanıyorum sana bakmaktan. Hata işledim, günah ettim, işledim dedi ya Rabbi. Beni affet. Utanıyorum dedi sana bakmaktan. Onun için dedi koşuyorum ya Rabbi. Yoksa senden kaçacak yerim yok, ben de biliyorum. Ben sana demedim mi ağaca yaklaşma? Ya Rabbi şeytan beni kandırdı. Niye kandırdı? Yemin etti biliyorsunuz değil mi? Yemin etti ya Adem Aleyhisselam'a. Dedi ki Adem Aleyhisselam ya Rabbi ben senin adına birisinin bana yemin edip de beni kandıracağını, senin adına yemin ederek kandıracağını sanmıyordum. Beni dedi şeytan oradan vurdu. Yemini alet etti Adem Aleyhisselam'ı kandırmak için. فَوَسْوَسَ لَهُمَ الشَّيْطَانُ. Şeytan onlara vesvese verdi. Ne dedi? Ey Adem, ben sana dedi ebedilik ağacından haber vereyim mi? Eğer bu ağaçtan yersen dedi ebedi olarak cehennemde kalacaksın. Aslında söyledi doğru ama çıkarılacağın tarafını söylemedi. Tamam mı? O ağaçtan yersen ebedi kalacaksın. Söyledi doğru mu? Doğru, ebedi kaldı. Ama ne zaman? Girince tekrar ebedi kalacak. Böylece beni kandırdı dedi. Günah işledi şimdi perişan bir vaziyette dolanıyor. Affet beni ya Rabbi. 300 yıl ağladığı söyleniyor değil mi kitaplarda? 300 yıl boyunca af istedi. Tövbe istiğfar etti. Mevla affetmedi. 300 yıl sonra dedi ki ya Rabbi beni Muhammed'in hürmetine affet dedi. Muhammed'in hürmetine beni affet dedi. Sen dedi Muhammed'i nereden biliyorsun? Ben dedi cennette gezerken direklerin üzerinde dedi La ilahe illallah Muhammedun Resulullah yazısını gördüm dedi. Buradan anladım ki sen onu çok seviyorsun. Onun hürmetine ne olur beni affet dedi. O zaman Mevla Teala Efendimizin hürmetine ne yaptı? Adem Aleyhisselam affetti. Fese'alallâhe, Allah'tan istedi Adem Aleyhisselam bi hakkı Muhammedin. Bak Efendimizin hürmetine istedi. Neyi? En yağfira lehu, onu bağışlamasını istedi. Allah da onu Efendimizin hürmetine bağışladı. Fekale, şöyle buyurdu. İzâ seelteni bi hakkihi, Mevla buyuruyor. İzâ seelteni, sen benden istediğin zaman da bi hakkihi, onun hürmetine istiyorsun ya. Fakat gafartu leke, ben seni bağışladım dedi. Muhammed'in hürmetini affetmeyeceğim kimse yoktur. O araya girdikten sonra onun şefaatini kabul etmeyeceğim kimse yoktur. Affettim seni dedi.
Velevla Muhammedun ma halaktuke. Eğer Muhammed olmasaydı seni de yaratmazdım buyurmuştur diye geçiyor burada. Kaynak İbn Taberani Mucemel Evsat'ta geçmiş. Revahul Hakim el Beyhaki diyor. Bak ne diyor? Eğer Muhammed olmasaydı seni yaratmazdım diyor. Ona da ne var burada diyor? İşaret vardır. Ve Adem'u, Adem Aleyhisselam kimdir? Ebul Beşeri, Beşer'in babasıdır. Adem Aleyhisselam, biz hepimiz kardeşiz biliyorsunuz değil mi? Benim dedemin dedesinin dedesinin yukarıya çıktığın zaman da 1 milyonuncu dedesi Adem Aleyhisselam, seninki de o. Aynı sülaleden geliyoruz, haberiniz olsun. Akrabayız yani. Ve Adem'u Ebul Beşer, Adem Aleyhisselam nedir? Beşer'in babasıdır. Kad halakallahu lehum, Allah onları yaratmıştır. Ma fil ardı, yeryüzünde onlar için ne varsa Allah her şeyi yaratmıştır. Ve sakhara lehum eşşemse vel kamera vel leyle ven nehara ve gayre zalike. Ve sakhara lehum, insanlara boyun eğdirdi. Allah hizmet etsin diye yarattı. Bak sana, bana, insanlara hizmet etsin diye yarattı. Neyi? Eşşemse güneşi, vel kamera ayı, vel leyle geceyi, vel nehara gündüzü ve gayre zalike. Yeryüzünde ne varsa Allah bütün her şeyi insanların hizmetine yaratmıştır. Biz menfaatlenelim, biz diye yaratmıştır. Bize hizmet ediyor ha. Gökyüzündeki o yaklaşamadığımız güneş bize hizmet ediyor. Yaklaşamadığımız ay bize hizmet ediyor. Yakalayamadığımız şu hava bize hizmet ediyor. O hava olmasa ölüp gideriz değil mi? Yeryüzünde insana hizmet etmeyen hiçbir şey yoktur. Bütün canlılar insana ne yapıyor? Hizmet ediyor. Emmel hadisul kutsiyyül meşhur. Meşhur hadisi kutsiye gelince levlâke lema halaktu leflak var ya. Eğer sen olmasaydın ben kainatı yaratmazdım hadisi kutsisi. Feleyse lehu aslun lakinne manahu sahihun. Her ne kadar bunun aslı olmasa da manası sahihtir diye geçiyor burada. Tamam, burada kalsın inşallah. Başka bir konuya geçiyoruz.